Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. İslamiyet'e göre mümin herhangi bir musibetle, felaketle Allah göstermesin de karşılaşırsa sabredecek. İsyanlara girmeyecek. Feryadu figan etmeyecek. Çılgınlık yapmayacak. Bazen böyle yapmak ortalığı iyice alevlendirir. Bazen felaketlere de sebep oluyor, kavgalara sebep oluyor değil mi? Özellikle o trafikteki falan şeyler, Allah korusun. Kur'an-ı Kerim Bakara suresi 155-156'da, 155'in sonundan başlayarak okuyayım 156. Ve beşşiris sabirin. Sabredenleri müjdele. Hemen 156'da da devam ediyor. Kim o sabredenler? اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ ve inna ileyhi raciun. Onlar ki herhangi bir bela ve musibetle karşılaştıkları zaman derler ki inna lillah. Biz Allah içiniz. Biz Allah'a aitiz. Ve inna ileyhi raciun, yine Allah'a döneceğiz. Buna istirca diyoruz. İstirca rücudan geliyor. Yani tekrar Allah'a döneceğiz. Ölmeyecek mi var? Allah'tan gayrı fani olmayan mı var? Her şey fani. Dolayısıyla bu dünyada kimse kalmayacak. Hiçbir şey kalmayacak. Sonuçta herkes gidecek. Allah ecelleri takdir etmiş. Onun yeri de şaşmaz yani. Ama önemli olan Rabbimiz bizim sonumuzu güzel eylesin. Güzel bir gidişle gitmek çok önemli. Bir felaket, bir musibet geldiği zaman, bir yakınımızı kaybettiğimiz zaman tabii ki üzülürüz. Şok, ilk şok zamanında sabredebilmek lazım. İnna lillah ve inna ileyhi raciun diyebilmek lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer kişi bu cümleyi söylerse, istirca cümlesini söylerse Allah onun mükafatını büyük yapar diyor. Hatta daha sonra aynı olayı hatırlasa, epey zaman sonra yine hatırlasa, yine sabretse, yine aynı şekilde olgunluk gösterse, İslami edep içerisinde sabırla, tevekkülle, kadere rızayla, takdire rızayla en güzel bir şekilde inna lillah ve inna ileyhi raciun dese yine aynı sevabı alır. İleride bir de hatırlasa, ne zaman hatırlasa yani, yine aynı şekilde inna lillah ve inna ileyhi raciun derse ilk günkü gibi sevap alır diyor.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün mezarlıkta giderken çocuğu ölmüş bir kadını gördü. Kadın çocuğunun mezarı başında yüksek sesle ağlıyordu. Belki feryat figan ediyordu. Yüksek sesle ağlıyormuş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona gidip doğruyu telkin etmek istedi. Doğruyu söylemek müminin boynunun borcu. Peygamberimiz yaklaştı ve kadına dedi ki: İttakillâhe vasbiri. Ey kadıncağız, sabret. Mükafatı büyük. Allah'tan kork. Yanlış bir şey yapma. Günaha girme. Sabredersen mükafatı çok büyük. Kadın ise acısıyla, git benim başımdan. Benim başıma gelen senin başına gelmedi ki dedi. Çekil başımdan dedi. Tabi kadın peygamberimizi tanımıyormuş. Peygamberimiz de olayın üzerine gitmedi. Çünkü kadını günaha sokar. Gerek yok, hemen çekti gitti. Oradakiler hemen yanına koştular kadının. Dediler ki kadıncağız ne yaptın? Ne yaptım? Ne yaptın olur mu işte peygamberimiz de o. Öyle mi? Ben tanımıyordum. O peygamberimiz miydi? Evet peygamberimiz. Eyvah dedim diyor. Kendisi anlatıyor. Eyvah dedim diyor. Başıma daha büyük felaket geldi. Yani evladı ölmüştü. Daha büyük bir felaket geldi. Peygamberimiz öyle dedim. Hiç denir mi bilmiyordum ki diyor. Hemen koştum peygamberimizin evine. Öğrendim evini diyor. Geldim baktım kapıda nöbetçi falan da yok diyor. Zaten nöbetçi olmazdı. Peygamberimiz kul inden nası ferden minen nas. İnsanlardan bir insan ol, mütevazi ol der ya. Onun her şeyi mütevazıydı. Kapıda nöbetçi falan tutmazdı. Devletin reisiydi aynı zamanda peygamberliğiyle beraber ama nöbetçisi yoktu. Evi de sıradan bir ev, çok mütevazi bir ev. Kapıyı çaldım diyor. Kapıyı açmaya peygamberimiz kendisi çıktı. Dedim ki diyor ya Resulallah, vallahi seni tanımıyordum. Tanısaydım öyle cevap vermezdim. Bilmediğim için öyle dedim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bana dedi ki diyor, İnneme sabru inde sadmetil ula. Allah'ın istediği sabır, İslam indinde en makbul sabır, insanın ilk darbeyi yediği andaki sabırdır. İlk şoku yemişin, ilk darbeyi yemişin değil mi? İlk kez olayla karşılaşmışsın ya da duymuşsun. O anda sabır, takdire rıza. Ne yapalım? Böyleymiş takdir diyebilme. En yakının vefat etmiş olsa, çocuğun vefat etmiş olsa ya da büyük bir felaket, başka türlü bir felaket duysan, yapacağın şey sabretmek. Sonra insan alışır. Ondan sonra der ki ben sabrediyorum. İyi de asıl sabır ilk şoku yediğin andaki sabırdı. En önemli kısmı sabrın orası. En makbul kısmı orası. Çünkü en zor olan orası.
İnsan ilk şoku yediği anda, ilk darbeyi yediği anda sabredebiliyorsa, takdire rıza gösterebiliyorsa, fesabrun cemil diyebiliyorsa Yakup Aleyhisselam gibi bana güzel bir sabır düşer diyor. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresinde anlatılıyor ya, Yusuf Aleyhisselam'ı kendi kardeşleri onu kuyuya atmışlar tabi, kurt yedi diye kanlı gömleğe de getirmişler ya, yalan söylemişler. Tabi o anda ne demiş? İlk şoku, ilk darbe yediğinde fesabrun cemil, bana güzel bir sabır düşer diyor. İşte ondan dolayı hep İslam aleminde felaketle karşılaşana sabır dilenir. Ne denir? Allah sabrı cemil nasip eylesin. Allah güzel bir sabır nasip eylesin demektir. Allah sabrı cemil nasip eylesin. Sevdiği şekilde sabırla karşılamanızı, böylece mükafat almanızı nasip eylesin demektir. Zümer suresinin 10. ayet-i kerimesinde var ya, İnnemâ yuvaffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Felaket ve musibetlere uğrayanlar bu musibet karşısında sabrederlerse mükafatları diyor sınırsızdır. Haddü hesaba gelmeyecek şekilde Allah çok büyük mükafat veriyor sabredenlere. Onun için insan ilk şoku yediğinde sabrederse birçok felaketler de önlenir, fitneler önlenir, kavga gürültüler önlenir. Özellikle o trafikte ufak bir şeyden bakıyorsun çok büyük şeyler çıkabiliyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki Gunyetü't Talibinde, kendisi de Ehl-i Beyt'ten, Hazreti Hasan Efendimizin soyundan, yani Peygamberimizin torunlarından, evliyanın en büyüğü Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki Hüseyin Efendimizin başına bir felaket gelmiş. Hüseyin Efendimiz canımızdır, ciğerimizdir, efendimizdir. Dedim ya zaten Abdülkadir Geylani Hazretleri de Peygamberimizin soyundan, Hazreti Hasan'ın soyundan. Diyor ki bu Şii kardeşlerimizin bu olayı Aşure gününde olduğu malum, onu yas gününe çevirmeleri çok yanlıştır. Böyle yapmakla büyük vebal altındadırlar diyor. Hazreti Hüseyin Efendimiz'i Allah Celle Celaluhu demek ki çok seviyor ki onu şehadetle şereflendirdi. Peygamber torununun sıradan bir insan gibi ölmesi değil de şehadetle gitmesi Allah'ın huzuruna çok büyük bir şeref. Ha, onu öldürenler, katledenler melundur, laneti yemişlerdir. O tarafı işin. Ama diyor Hazreti Hüseyin Efendimiz'e Allah yüce bir şehitlik nasip etmiş. Muharrem'in onu yani aşure günü olması, bu olayın olması şehitliğini diyor daha da yüceltti. Şimdi Hüseyin Efendimiz diyor hem aşure gününde hem de diyor Cuma'ya denk gelen bir aşure gününde şehit edilmiş.
Hazreti Hüseyin Efendimiz'e Allah yüce bir şehitlik nasip etmiş, şehitlerin efendisi konumuna getirmiştir diyor. Bu vaziyette iken, bu halde iken, durum bu vaziyette iken kalkıp da diyor Şii kardeşlerimizin aşure gününü yas günü ilan etmeleri ve bu yası da asırlar boyunca sürdürmeleri hiç de diyor İslam'a uygun bir şey değildir. Peygamberimiz ne diyor? Cuma müminin bayramıdır. Müminin haftalık bayramı Cuma. Çok yüce. Cuma günlerin efendisi. Peygamberimiz diyor Seyyidül Eyyam, günlerin efendisidir o diyor. Allah indinde çok makbul. Eğer diyor Abdülkadir Geylani Hazretleri devam ediyor. Eğer birinin ölümünü yas günü olarak kabul etmek gerekirse ona en layık olan Peygamberimizin ölümüdür diyor. Halbuki hiçbir Müslüman Peygamberimizin ölümünü yas günü olarak kabul etmez. Zaten Peygamber Efendimizin doğum günüyle ölüm günü aynı güne denk gelmiştir. Yani Peygamberimiz Rebiül Evvel ayının 12. günü, pazartesi günü doğmuştur. Aynı şekilde pazartesi günü Rabiül Evvel 12'de vefat etmiştir. Doğum günü aynı zamanda vefat günü. Şimdi müminler neyi kutlarlar? Peygamberimizin vefatını değil, değil mi? Mevlidini kutlarlar. Doğumunu. Mevlid-i şerif, şerefli, yüce mevlid, doğum demek. Doğumunu kutlarız. Pazartesi günlerini Peygamberimiz oruçlu geçirirdi diyor Abdülkadir Geylani Hazretleri devam ediyor. Niçin ya Resulallah pazartesi günleri oruç tutuyorsunuz deyince iki gerekçeden veya üç gerekçeden bir tanesi de nedir diyor. Ben pazartesi günü doğdum. Rabbime şükür için pazartesi günlerini oruçla geçiriyorum. Aynı zamanda amellerin Allah'a haftalık arz günü. Pazartesi ve perşembe günleri arz ediliyor ya. Turadul amalu ilallah yevmel ithneyn ve yevmel hamis hadis-i şerifte var ya. Ama bizi ilgilendiren taraf nedir? Peygamberimizin pazartesi günü doğduğundan dolayı pazartesi günlerini Allah'a şükür için oruç tutarak geçirmesi ve bunun sünnet olması. Şimdi diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın pazartesi günü öldüğü, vefat ettiği belli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam pazartesi günü öldü diye biz pazartesileri felaket günü, yas günü ilan edebilir miyiz? Edemeyiz. Zaten İslam'da 3 günden fazla yas tutmanın caiz olmadığını bir önceki sohbette anlatmıştık.
Hazreti Ebu Bekir de diyor pazartesi günü vefat etmiş. Yani Hazreti Ebu Bekir Ayşe annemize gelmiş, demiş ki Peygamberimiz ne günü vefat etmişti? O da demiş ki pazartesi günüydü. Ben zannediyorum ben de pazartesi günü vefat edeceğim. Gerçekten de diyor bir pazartesi günü vefat etti. Çok seven sevdiğine benziyor. Pazartesi günü Peygamberimiz gibi vefat etmiş. Tabi ne diyor Peygamberimizin vefatını, ne Hazreti Ebu Bekir'in vefatını. Gerçi Şii kardeşlerimiz maalesef Hazreti Ebu Bekir'i sevmiyorlar ama ne Ömer'in vefatını, ne Osman'ın vefatını, ne Ali'nin vefatını radıyallahu anhum, hiçbirinin vefatını. Ki Ehl-i Beyt'in ilk imamı Hazreti Ali'dir. Onu da Peygamberimizden sonra Hazreti Ali işte. Ehl-i Beyt'in imamı nedir? Onun da vefatını, Hazreti Hasan'ın da vefatını, Hazreti Hüseyin'in de vefatını ve Hazreti Hüseyin'in vefatını Sünniler olarak biz ne yapmıyoruz? Yas günü olarak kabul etmiyoruz. Yas günü İslam'da 3 gündür yas. Öyleyse hatta şunu da söyleyelim. Hazreti Hüseyin Efendimizin, Allah ondan ebediyen razı olsun, vefatı Cuma'ya denk gelen bir aşure günü olmuştu demiştik. Peki cumaları da mı yas günü ilan edeceğiz? Eğer öyleyse bu mantığa göre cumaları da yas günü ilan etmek lazım. Halbuki cuma müminin bayramıdır. Değil mi? Yani buradan da bir şey çıkarabiliriz. Demek ki ne pazartesileri ne başka günleri birilerinin vefat gününü, Peygamberimiz de dahil vefat gününü yas günü ilan edip her sene sene devriyelerinde, yıl dönümlerinde onu hele aşure gibi diyor Abdülkadir Geylani Hazretleri devam ediyor. Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı, tövbesinin kabul edildiği ve peygamberlerin ve peygamberimizin büyük bereketini gördüğü aşure günü. Allah'ın çok büyük ihsan ve bereketlerinin olduğu, rahmetinin coştuğu ve en yüce günlerden bir gün olan aşure gününü yas gününe dönüştürmek, şükür günüyken yas gününe dönüştürmek İslam'da diyor olacak şey değildir diyor Abdülkadir Geylani Hazretleri de. Bunyetü Talibinde. Ben de hatta şunu da söyleyeyim. Bazı Alevi kardeşlerimiz de bu mantıkla ne yapıyorlar? Mesela diyorlar ki camiye gelin, gelmiyorlar. Ya gelenler var, namaz kılanlar var ama bazıları Kur'an'a inandığı halde, Peygamberimize inandığı halde, Hazreti Ali'yi sevdiğini söylediği halde Camiye gitmeyiz biz. Niye gitmezsiniz siz camiye? Hazreti Ali camide öldürülmüş, onun için camiye girmeyiz biz. Bir kere Hazreti Ali camide öldürülmemiş. Ne Hazreti Ali, ne Hazreti Hasan, ne Hazreti Hüseyin. Camide öldürülen, yani şehit edilen Hazreti Ömer. Diyelim ki Hazreti Ali camide öldürülmüş olsun, şehit edilmiş olsun o yüce zat. Cami yolunda öldürülmüştür. Camide değil, cami yolunda. Bu camide öldürülürse camiye gitmemek demek midir? Biz camiye girmeyiz. Niye? Hazreti Ali öldürülmüş. O zaman evde öldürülseydi eve girmeyecek miydiniz? İşte yolda öldürülmüş. O zaman yola da çıkmayın, hiçbir yola da çıkmayın. Öyle şey olur mu? Veya bazı Alevi kardeşlerim, yani bazıları diyor, bütün hepsi demiyor tabii ki. Bazıları diyor ki, böyle bir mantık yürütüyor. Diyor ki Hazreti Ali bizim namazımızı kılmış. Ya bu nasıl mantıksızca söz? Ben hatta espriyle diyorum ki bazen böyle. Peki siz cenaze misiniz kardeşim? Cenazenin namazını başkası kılar. Hazreti Ali kendi namazını kılmış. Sizin namazınızı Hazreti Ali kılar mı hiç? Herkes kendi namazını kılar. Peygamberimiz bile bizim namazımızı kılmamış. Hazreti Ali bizim namazımızı kıldı olur mu? Birinin namazını başkası ancak cenaze ise kılar. Siz cenaze misiniz ki Hazreti Ali sizin namazınızı kılsın? Hazreti Ali'nin kıldığı namazlar kendi namazlarıdır. Sonra Hazreti Ali adeta mescit kuşudur. Hazreti Ali Peygamber Efendimizin yolundan giden, sünnetin en iyi yaşayan imamlardan bir tanesidir. Ehl-i Beyt'in imamıdır, gözümüzün bebeğidir. Çok hürmet ederiz biz. Canlar feda olsun Hazreti Ali'ye de, Hazreti Hasan'a da, Hazreti Hüseyin'e de, Ehl-i Beyt'e de kurban oluruz biz. Allah hepsinden razı olsun. Ama böyle İslam'a uymayan, Kur'an'a uymayan, sünnete uymayan yorumlar yapmak, Hazreti Ali bizim namazımızı kılmış, Hazreti Ali camide öldürdü, biz camimize girmeyiz gibi bazılarının söylediği şeyler uygun değil. Ama Şii kardeşlerimizin de, Alevi kardeşlerimizin de böyle yas devam ettirmeleri, o muharremleri, aşure günlerini kalkıp da yasa dönüştürmeleri katiyen Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin dediği gibi caiz değildir. Allah Celle Celaluhu bizi haktan ayırmasın, Ehl-i Beyt'ten de ebediyen razı olsun, bizi de onların şefaatine eriştirsin, ahirette de yakınlarından eylesin inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.